Öğrenmenin, anlamanın, an, anlamayla gidelim. Anlamanın olabilmesi için sadece deneyim yetmiyor dedik, doğru mu? Bir de düşünme sürecine girecekler dedik. Tamam. Deneyim yaptı, düşünme sürecine girdi çocuklar. Peki ben çocuğun anladığını nasıl anlayacağım? Sınavla anlayabilir miyim sizce? Sınavlarla zor anlarım. Sınavlarla neyi anlarım? Çocuğun ne kadar bildiğini anlarım. Ne kadar anladığını anlamam. Şöyle örnek verelim. Ben size pasta yapmayı öğrettim. Tamam mı? Pasta yapmayı öğrettim. Şimdi ben size bunu öğrettim mi, öğretmedim mi? Şimdi şöyle bir test yapsam. Evet, bir kilo una kaç yumurta giriyordu? iki. Evet, çok doğru. Evet, yumurta, un, başka ne giriyordu? Şeker. Evet, çok doğru. Evet, pasta kursunuzdan on soru sordum. Hepsini bildiniz. Artık siz pastacısınız. Olur mu? Olmaz. Siz pasta yapmayı öğrenmediniz. Pasta yapmayı anlamadınız. Pasta ile ilgili bilgileri ezberlediniz. O zaman anladığınızı nasıl anlayacağım ben sizin? Evet, gelin bakalım diyeceğim. Pasta yapın. Şimdi siz pasta yaptınız. Pasta yaptınız. Peki ben sizin pasta yapmayı anlayıp anlamadığınızı sadece pastadan anlayabilir miyim? Anlayamam. Niye anlayamam? Çünkü belki YouTube açtınız yaptınız. Belki baktınız yaptınız. O zaman deneyim artı düşünme anlamaya sebebiyet veriyor demiştik. Anladığınızı nereden anlayacağım? Bir deneyim lazım, bir şey daha lazım. Orada ne? O ne biliyor musun? Uygulama deneyim demek zaten. Açıklama. Açıklama. Evet, pastayı nasıl yaptığınızı açıklayacaksınız. Ben de size soracağım. Pastada yumurta oranını arttırırsam unda nasıl bir değişiklik olur? Siz malzemeler arasındaki ilişkiyi anlamlandırıp bir şema kurdunuz mu? Bana açıklama yapmanız lazım. Peki o zaman sınavlarla anlamayı ölçmek çok zor. Sınavlarla neyi ölçeriz? Bilmeyi ölçeriz. Anlamayı ölçemeyiz. An- ölçüyor, ölçen sınavlar var ama zor. Zor. Biz ne istiyoruz? Çocuklar düşünme sürecine girsin, deneyim yaşasın. Sonra anlayıp anlamadığını anlamak için de deneyimini bana sunsun ve onu açıklasın. Ama sınavlarda tabii ki böyle bir açıklama şansı yok. Çocuğun da anlayıp anlamadığını anlamıyoruz. İngilizce eğitiminde de öyle. İngilizce öğrenmiyor çocuklar. İngilizce ile ilgili bilgileri öğreniyor, grameri öğreniyor. Soru var herhalde. Evet.
Hocam, çocuklar bilgiyi nasıl kavrar ve anlamlandırır? Bir de soyut kavramlar ve karmaşık bilgiler çocuklara nasıl öğretilir?
Bilginin kavranmasını istiyorsanız otuz tane bilgi var diyelim.
Bunların kavranmasını istiyorsanız bu otuz bilgi hangi kavramın parçası onu bulmanız lazım. Yani biz bilgilerle ilgilenmeyeceğiz, kavramlarla ilgileneceğiz. Bu ne demek? Şöyle örnek vereyim size. Çocuklar, tavşan çok kısa yaşayan bir canlı. Tavşan sosyal bir canlıdır. Tavşanın gözleri iyi görür ve neredeyse üç yüz altmış derece görür. Kaplumbağa uzun yaşayan bir canlıdır. Çok yavaş ilerler. Çok sosyal bir canlı değildir. Çocuklar, istiridye çok doğurur. yüz bin tane doğurur. Bebeklerine bakmaz. Tamam mı? Herkes üçünü de öğrendi mi? Yani bilgileri aldı mı? Evet. Şimdi sınav yapıyorum. Aşağıdakilerden hangisi en uzun yaşar? Kaplumbağa. Evet, bildiniz. Şimdi ne oldu? Bu bilgiler birbirinden bağımsız bir yerde. Böyle şey düşünün, tesbih düşünün, parça parça. Tespihin içine bir ip koymamız lazım. Toplamak için. O ipin adı ne? Onun adı kavram. Şimdi örnek verelim. Ben şimdi öyle bir kavramdan bahsedeyim ki siz bütün canlıları anlamlandırın. O kavram nedir? Korunma ve üreme. Şimdi bakalım. Korunma bir kavramdır. Üreme de bir kavramdır. Aralarında nasıl bir ilişki vardır? Bir canlı ne kadar korunaklı olursa o kadar uzun yaşar. Ne kadar uzun yaşarsa o kadar az ürer. Ben bunu söylemiyorum bu arada. Etkinlikte size bulduruyorum. Bakalım. Kaplumbağa uzun yaşıyor ve çok geçiriyor. Fil korunaklı mı? Demek ki uzun yaşıyor, az ürüyor. İstiridye korunaksız, çok ürüyor. Ne oldu? Üreme ve üreme ve e, korunma kavramından ben bütün canlıları anlamlandırabilirim. Artık tavşandı, şeydi, ortadan kalktı. İki tane balık var. Biri üç dikenli balık, biri dokuz dikenli balık. Dokuz dikenli balık tek yaşıyor. Üç dikenli balık grup içinde yaşıyor. Acaba nasıl bir çıkarım yapabiliriz? Hangisi daha korunaklıdır? Tek yaşayan mı? E, grup halinde yaşayan mı? Tek yaşayan daha korunaklıdır. Şimdi ne oldu? Grup ve korunma ilişkisi. Ve böyle bir ders işlesem çocuklar her hayvanı anlamlandırır mı, anlamlandırmaz mı? Hepsini anlamlandırır. Arada istisna çıkarsa o istisna da yeni bir öğrenme alanıdır.
Ne olacak? Bilgilerin kavranmasını istiyorsanız o ipi bulacaksınız. Tespihin ipini. O da kavramdır. Her konular, çocukların konuları öğrenmesine gerek yok. Konular kavramların öğrenilmesi için sadece bir araçtır. Müfredatta sadeleştirmeye gittik. Aslında sadeleştirmenin şöyle olması lazım. Konuların aynı kavram altında birleşmesi lazım. O zaman otomatikman sadeleşiyor. Kavram temelli çalışma yapmamız lazım. Kavram temelli çalışma yaptıktan sonra ben bu bilgileri anlatırsam çocuklara yine bilgi seviyesinde kalır. O zaman deneyim yaşatmam lazım. Buradaki deneyim nedir? Çocukların zihinsel olarak etkin olmasıdır. Nasıl yaparım? Beş tane korunaklı hayvan veririm size. Size de beş tane korunaksız hayvan veririm. Özelliklerini incelersiniz. Siz de incelersiniz. Sonra sizi grup yaparım, birleştiririm. Derim ki bu hayvanları birbirinden ayırt eden temel özellikleri bulun. Bu temel özellikler neden ayrışmış derim. O kavramları siz bulursunuz. Dersiniz ki, aa biz bulduk. Üreme inanılmaz bir etken dersiniz. Oradan nereye giderim biliyor musunuz? Hareketliliğe giderim. Mesela bazı canlılar hareket ediyor. Bazı canlılar hareket etmiyor. Bazıları pasif hareket ediyor. Üreme ile hareketlilik arasında nasıl bir ilişki vardır? Çocuklara bir daha, bir tur daha. Hangileri ne kadar hareketli, ne kadar ürüyor? Korunmayla hareketlilik arasında nasıl bir ilişki vardır? Ve her konuyu böyle işleyebilirim. Bunu şeyde nasıl yaparım? Mesela okullarda deney yapılıyor. Deneylerde ama deneyim olmuyor. Neden deneyim olmuyor? Çünkü genelde biz şey yapıyoruz. Deney nasıl yapılacağı açıklanıyor, değil mi? Malzemeler belli. Çocuğa sadece uygulamak kalıyor. Buna biz e, reçete deneyi diyoruz. Bir de gösteri deneyi var. Çocuklar sadece öğretmen yapıyor. Ama anlamayı sağlayan deney nasıl olur? Deriz ki çocuklar ağırlıkla hız arasında nasıl bir ilişki vardır? Yani iki tane objeyi bıraktım aşağıya. Biri bir kilo, biri yarım kilo. Hangisi hızlı iner? Hipotezinizi oluşturun bakayım. Ağır olan hızlı iner. Şimdi o zaman çocuklar bunun deneyini yapmak ister misiniz? Peki nasıl bir deney yapalım? Ha, bakın kitapta bunun deneyi anlatılmış dersem öğrenme gider. Evet, herkes bunu nasıl test edebilir bir deney tasarlasın. Hadi bakalım dedim. Bir dakika, bir dakika. Yazmaya başlarsınız. Ki alın. İki top dedi. Evet.
Evet, bir ağır yani futbol topu, bir de e, yani tenis topu filan mesela, pimpon topu filan.
Tamam. Bir tane futbol topu alırsınız, bir tane tenis topu alırsınız. Yukarıdan atarsınız. Hangisi hızlı?
Evet.
Tamam. Çocuklar, arkadaşınızın deneyine itiraz olan var mı?
Ee, y- aslında e, hızın yöne bağlı olduğunu düşünürüm.
Hayır. Bu deney doğru bir deney mi?
Ee, doğru bir deney değil bence.
Neden değil?
Şu şekilde düz bir yüzeyde düşünürsek eğer bu denileni, e,
Düz, hayır. Sadece deneyi söylüyorum. İki topu atıyoruz yukarıdan. Biri basketbol, biri futbol topu, biri...
bu deney doğru.
Doğru bir deney. Arkadaşlar itiraz olan var mı? Farklı bir görüş sunmak isteyen. Bu deneyi, bu deneyi yaparsak gerçekten e, sorumuzu yanıtlar mıyız arkadaşlar? Sınıfa soruyorum. Şimdi tartışma ortamı yarattım. Bir tane arkadaşınız dedi. Öğretmenim, bence doğru bir deney değil. Çünkü iki top iki açıdan farklılık gösteriyor. Bir ağırlık, bir de büyüklük. Etkisini bilemeyiz. Büyüklükten mi kaynaklandı, ağırlıktan mı bilemeyiz öğretmenim. Evet. O zaman katılıyor musunuz bu yoruma? İsim, isim neydi?
Katılıyorum, Gamze adım.
Öğrenciye. Gamzeciğim, katılıyor musun bu yoruma? O zaman siz başka iki top bulun, aynı büyüklükte olsun.
Katılıyorum.
Ya da bir topun ağırlığını arttırın.
Evet.
Onu nasıl yap- yapmayı düşünüyorsunuz?
Yani mesela biri balon olur o zaman. Aynı büyüklükte futbol topu olur. İkisi de yani yuvarlak. <chuckles> Biri çok hafif.
İtiraz olan var mı? Hem uçabilir ya da şöyle. Ama öğretmenim materyalleri de farklı. O da etken olabilir. Şimdi görüyorsunuz değil mi sınıfta nasıl tartışma ortamı yarattım? Ben böyle ders yapsam siz sabah altıda kalkıp okula gelmek için can atarsınız. Şimdi keşfetme, tartışma, değil mi? Ve ben her dersi böyle yapabilirim. O zaman dersiniz ki ama müfredat yetişmez, zaman yetişmez. Hayır. İşte temel altı kavramı böyle işleyin. Çocuklar kendisini ee, şey yapar. Mesela ben bunu bir grupla yaptım. Lise öğrencisiyle. Soğukluk, soğukluğun ilişkisine bakacaklardı. İkisini de iki saat dolaba koyarız. Ondan sonra yaparız dedi. Ama iki saatte belki biri hızlı soğuyacak, biri yavaş soğuyacak, bilmiyoruz. O zaman sizin sorunuz kavram odaklı yapıyoruz. Fen bilimleri dersinde de reçete gösteri deneyi değil, gerçek bilim insanları gibi çocuklar kendi hipotezlerini oluşturuyor, geri bildirim alıyor. Kimden? Herkes. Bakın ben öğretmenlik yaptım mı biraz önce? Yani klasik anlamda bir şey öğrettim mi size? Öğrettim. Sadece sorular sordum değil mi? Zaten en iyi öğretmen en az konuşan öğretmen oluyor. Çünkü çok konuşunca nereye gidiyor? Anlatıma gidiyor. Anlatıma gidince nereye gidiyor? Bilgi vermeye gidiyor. Biz bilgi vermek istemiyoruz. Biz çocukların anlamasını, deneyimlemesini, düşünmesini, grup içinde birlikte bilgi üretmesini istiyoruz.